dokuzuncu Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz bir Erkad Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Erkad Yayınları sayfa otuz bir Hazırlık Çalışmaları bir. İslam ilimlerince yapılan din tanımlarını araştırıp bunlardan bazılarını sınıfınızda okuyunuz. Cevap: Allah, C C tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen, akıl sahiplerini kendi arzu ve özgür iradeleriyle hayırlı olan şeylere sevk eden Allah kanunlar biçiminde ifade etmektedir. İkinci, insanın dine olan ihtiyacını araştırıp ulaştığınız bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: İnsanın bir dine ihtiyaç duymasının en önemli sebebi kendisinden daha güçlü birinin olduğunu düşünmesidir. Mesela deprem olunca insanlar depremi kendilerinden daha güçlü birinin yaptığını düşünür. Bu durumda insanlar depremi yapan şeye tapınma ihtiyacı hisseder. Her din kendisinin doğru olduğunu söyler. Üçüncü, iman ve İslam arasındaki ilişkiyi araştırarak ulaştığınız bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: İman ve İslam kelimeleri, lügat yönünden birbirinden farklı anlamlar taşırlar. İman, inanmak, güvenmek ve kalben tasdik etmek anlamına gelirken, İslam, tam teslimiyet, kabul ve rıza manalarını taşır. Hadiseye denir. Dördüncü, İslam'ın inanç özelliklerinin neler olduğunu araştırınız. Cevap: İslam'ın inanç esasları bazı yerlerde imanın şartları olarak da geçmektedir. Bu esaslar şu şekildedir: Allah'ın C C varlığına ve birliğine inanma, Allah'ın meleklerine inanma, Allah'ın kitaplarına inanma, Allah'ın peygamberlerine inanma, ahiret gününe inanma, kader ve kazaya inanma şeklindedir. Beşinci, tevhid in anlamını araştırınız. İslam inancında tevhid in önemini arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Tevhid Allah'ın varlığına, tekliğine, tüm yetkin niteliklerin kendisinde toplandığına, eşi ve benzeri bulunmadığına inanmaktır. Bu inancı açıklayan La ilahe illallah cümlesine kelimeci tevhid denir ve sık sık tekrarlanır. Tevhide inanan kişi mümin ve muvahhid adını alır. dokuzuncu Sınıf Erkad Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa otuz bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.